Burada ayak kaymamız, dil sürçmemize <laughs> neden olan bir sorun var. O da şudur. Hadis-i şerifi yüzeysel olarak baktığımızda çok kolay hemen anlaşılır zannediyoruz. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hadis bu. E ne güzel işte Peygamber Efendimiz ahlakı tavsiye ediyor. Görevi oymuş. <clears throat> İnsanlığın ahlaklı olması lazımmış. Bunu anladık. Bunun içinde mi bir doktora tezi yapılsın? Bunun içinde mi bir enstitü kurulsun? Evet, bunun içinde. Ne hadisler var ki onu anladık zannettiğimiz halde hazine gibi hala gizli duruyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini anlamış olsaydık hakkıyla, toplum olarak, ümmet olarak, bugün çok daha iyi ailelerin, çok daha iyi medreselerin sahibi olurduk. Kendi çapımda bir hadisi şerifi değerlendirmek istiyorum. Umumiyetle sohbetlerde çok kullanılan Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği Cüreyc hadisi diye bir hadis vardır. Bu hadisi şerifi Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Buhari'de var, Müslim'de var, diğer hadis kitaplarının bir kısmında var. Sahih bir hadisi şeriftir. Bu hadisi şerifi metnini uzun olduğu için okumayayım ama Türkçesini okuyayım. Konu olarak bir bütünlük sağlasın zihnimizde. Ondan sonra da bu hadisi şerifin bir Müslüman olarak bana açtığı düşünce kapılarından örnekler vermek istiyorum. Böylece bir hikaye anlattı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dendikten sonra bile o hikayeden birden fazla, ondan fazla Müslümanın hayatını kilitleyen noktaların çıktığını göreceğiz. Bu dikkat ettiğimiz zaman çıkan bir sonuç. Dikkat etmediğimiz zaman da bir varmış bir yokmuş, Cüreyc diye biri varmış diye bitirdiğimiz bir olay. Şimdi ben hadis-i şerifin tercümesini okuyorum. Bu tercümeden sonra bakın neler çıkacak hadis-i şeriften. Bunu şunun için okuyorum. Bir hikaye gibi gördüğümüz hadisten bile bir hikaye, bir varmış bir yokmuş gibi anlatılan bir şeyden bile kalın bir dosya çıkıyor. Ben bir kişi olarak oturdum, neler çıkabiliyor bundan, bunları tefekkür ettim. İnceledim, baktım, alimler onlara temas etmişler.
Bir de bu hadis üzerinde bir enstitü kurulmuş olsaydı, belki de büyük bir ansiklopedi niteliğinde bir çalışma çıkacaktı ortaya. İnşallah ümmetimizin geleceğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, zaten Kur'an ayetlerini hiç konuşmaya bile gerek yok, öyle olacak. Bu hadis-i şerifler üzerinden ümmetimizin araştırma, inceleme ve yaşama görevinin yapıldığı kurumlar oluşacaktır diye umuyorum inşallah. Hadis-i şerifin tercümesini okuyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beşikte yalnız üç çocuk konuşmuştur. Bunların ilki İsa aleyhisselamdır. İkincisi de şu kıssadaki çocuktur. Beşik, yani bebeklerin konduğu yer. Henüz bebeğin sürünemediği, e, yani bir yaşına, bilemedim bir buçuk yaşına kadar olan e, dönem. Bebekliğin beşik dönemi. O dönemde üç çocuk konuşmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Çünkü çocuk beşikte konuşmaz. Bilemedim bir yaşından sonra konuşmaya başlar. Mesela üç aylık çocuk hiç konuşmaz. Üç günlük çocuk asla konuşmaz. Üç çocuk konuşmuş. İsa aleyhisselam konuştu. Onu Kur'an-ı Kerim söylüyor zaten. Cüreyc diye birisi var. O da konuşmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu anlatıyor. İsrailoğullarında Cüreyc isimli bir zat vardı. Uzlet için hazırladığı yerde namaz kılarken annesi geldi ve onu çağırdı. Namaz kılarken annesi geldi çağırdı. Annesine namazda iken karşılık vermekten kaçındı ve Allah'ım namazımı mı kılayım yoksa anneme mi cevap vereyim dedi. Sonra annesi tekrar geldi ve Allah'ım, onu tekrar annesi çağırdı. Cüreyc fahişe kadınların yüzüne bakmadıkça ölmesin diye beddua etti. Ona cevap vermediği için. Cüreyc uzlet için hazırladığı yerde yaşardı. Uzlet, inzivaya çekilen yer demek. Yani duyuyoruz ya işte İsrailoğullarından birisi seksen sene bir yerde namaz kılmış. Dağ başında bir kulübe yapıyor. Orada hep namaz kılıyor. Cüreyc uzlet için yaşadığı yerde yaşardı. Uzlet için. Bir kadın dedi ki, Başka bir kadın, muhakkak ben Cüreyc'i saptıracağım. Nefsini Cüreyc'e arz etti. Ancak Cüreyc bundan kaçındı. Yani ona zina teklif etti. Cüreyc, defol git kadın dedi, kovdu onu. O kadın bir çobana gitti ve nefsini ona teslim etti. Yani zina etti onunla. Ve kadın o çobandan hamile kaldı. Kadın bir çocuk doğurdu ve bu çocuk Cüreyc'tendir dedi. Şeytanlık yapıyor. Yani bu Cüreyc ibadet ediyor, herkes bunu seviyor. Zina etti Cüreyc, siz zinacı bir adamı seviyorsunuz dedirtecek şimdi. Kadın böyle bir plan yapmış. Halk <clears throat> Cüreyc'in uzlet yerine geldiler ve orayı yıktılar. Cüreyc'i oradan indirdiler. Ona ağır ve kötü sözler söylediler. Cüreyc abdest aldı ve namaz kıldı. Sonra o yeni doğan bebeğin yanına geldi ve ey çocuk, senin baban kim diye sordu. Çocuk, benim babam filanca çobandır dedi. Orada bulunan halk Cüreyc'e, uzlet odanı altından yeniden bina edelim dediler. Cüreyc, hayır, onu çamurdan yapın dedi. Yani halk kadının tuzak yaptığını nasıl anladı? İki günlük bebek konuştu çünkü. Benim babam çobandır, bu, bu değil deyince halk büyük bir dalgınlık yaptığını anladılar. E, tövbe etmek için de şu senin kulübeni altın kaplama yapalım dediler. O da gerek yok, eskisi gibi yapın yeter dedi. Döneceğiz hadisin anlamında. Üçüncü konuşan çocuk ise şudur. Üç çocuk konuştu diyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine İsrailoğullarından emzikli bir kadın vardı. Bir gün erkek çocuğunu emzirirken yakışıklı ve haşmetli bir süvari geçti. Yani atınla bir adam gidiyor. Bunu gören kadın, Allah'ım oğlumu bunun gibi heybetli kıl diye dua etti. Çocuk hemen anasının memesini bırakıp süvariye döndü ve Allah'ım beni bunun gibi kılma diye dua etti. Sonra dönüp emmeye devam etti. Demek ki çocuk, yani süt emecek kadar küçük çocuk, üç aylık beş aylık bir çocuk, anası dua ediyor, anasının duasının tersine dua ediyor çocuk, konuşuyor. Ebu Hureyre, hadisi anlatan sahabi, dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu, bu çocuğun emzik emen çocuğun konusunu bize anlatırken, parmağını ağzına koyarak çocuğun emişini gösterdi. Çocuk tekrar emmeye geçti dedi ya Efendimiz, o arada da parmağını ağzına koymuş böyle pıp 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 emiyordu demiş. Onun bu hali hala gözümün önündedir diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh, çocuğun emişini taklit edişi. Şimdi ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendi parmağını emişini görür gibiyim diyor Ebu Hureyre.
Sonra Efendimiz <clears throat> anlatmaya devam ediyor. Bundan sonra da o emzikli kadının yanından bir cariye, köle bir kadın geçmiş. Bu defa kadın, Allah'ım benim oğlumu şu cariye gibi hakir, hor yapma diye dua etti. Bu sefer çocuk yine anasının memesini bıraktı ve Allah'ım beni bunun gibi yap dedi. Bunun üzerine kadın çocuğuna niçin böyle söyledin diye sordu. Çocuk da şöyle cevap verdi. <clears throat> O süvari kibirli zalimlerden birisiydi. Şu cariye ise zavallı bir kadındır. İnsanlar ona sen çaldın, sen zina ettin diye söz ederler. Halbuki o bunların hiçbirisini yapmamış masum bir kadındır demiş emzikli bebek. Buhari'de üç bin dört yüz otuz altı, Müslim'de de iki bin beş yüz ellinci hadis-i şerif olarak bunu okuduk. Gayet yüzeysel bir hikaye anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üç çocuk konuştu diyor. Çocuk derken emzikli kundak çocuğu, beşik çocuğu. Biri İsa aleyhisselam, ben Allah'ın kuluyum, bu anamdır dedi. Şok oldu İsrailoğulları. İkincisi de Cüreyc üzerinden kumpas yapmaya çalışan fuhuş ehli bir kadının doğurduğu çocuk konuştu. İki günlükken veya üç günlükken. Üçüncü olarak da toplumsal beğenilerine tapınan bir kadının emzikli çocuğu konuştu. Kadın kompleksli, yakışıklı bir evladı olsun istiyor. Çocuk ise herkesin hor gördüğü, hırsız, pis kadın dedikleri bir cariyeye özeniyor. Ama çocuk beş yaşında, on yaşında saçları taranmış bir çocuk değil. Henüz annesinin sütünü emen, lap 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 diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt emişini tarif ettiği bir bebek bu. Bu <clears throat> hadis-i şeriften girişte söylediğim gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize emaneti niteliğinde yirmi iki sonuç çıkaracağız. Ama bu sonuçlar benim oturup bu hadis-i şerifte bugün Müslümanların anlamaları gereken incelikler nelerdir diye tefekkür ederek çıkardığım şeyler. Beş tane hoca oturup bu hadisi incelesek yüz yirmi iki sonuç çıkarırdık belki. Görünürde bir hikaye anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zannediyoruz, din anlatıyor. İtikadımızı anlatıyor. Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, bizim bu hikayeleri dinlediğimiz gibi dinlemediler. Bu hadisi dinleyen sahabiler evlerine gittiklerinde asgari bu yirmi iki maddeyi o gün uygulamaya başladılar.